Merhaba, Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün Tarım Kredi Market'e geldik ve Tarım Kredi Market'teki indirimleri incelemeye gidiyoruz. Bu videoda göreceğiniz indirimler bugün yani yirmi sekiz Ocak tarihinde başladı ve üç Şubat akşamına kadar geçerli olacak. Yeni videolardan ve tüm market indirimlerinden yararlanmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi o zaman videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak Çaykur markasından başlayalım. Burada bir kilogramlık Rize çayı var. Tarım Kredi marketlerde indirime girmiş ve fiyatı gördüğünüz gibi iki yüz dokuz lira doksan kuruşa inmiş. Fakat bu çay şu an şok marketlerde daha uygun, fiyatı yüz seksen beş lira. Tarım Kredi markasının iki kilogramlık toz şekerleri de indirime girmiş. Fiyatları da yetmiş iki lira elli kuruşa inmiş. Meysu markasının bir litrelik meyve suları da indirime girmiş. Bütün çeşitlerinin fiyatı da yirmi yedi lira doksan kuruşa inmiş. Ayrıca iki yüz mililitre meyve suları da indirime girmiş. Hem Tarım Kredi markasının hem de Dimes markasının. İkisinin de fiyatı dokuz buçuk liraya inmiş. Şimdi de atıştırmalıklardaki indirimlere bakalım. Burada Eti Pop kekler var. Fiyatları altı lira doksan kuruşa inmiş. Bir de Eti Top kekler indirime girmiş. Meyveli olanlar da indirimde ve fiyatları da beş lira doksan kuruşa inmiş. Torku markasında kekleri indirimde, hem kakaolu hem meyveli çeşitleri. Fiyatları da üç lira doksan kuruşa inmiş. Eti susamlı çubuk krakerler. Bunlar da yüz yirmi gram ve fiyatları da on yedi lira doksan kuruşa inmiş. Üst rafta da Tarım Kredi markasının çubuk krakerleri var. Fiyatları da dokuz buçuk liraya inmiş. Bir de Ülker markasının çubuk krakerleri indirime girmiş. Bunlar kırk gram ve fiyatları üç buçuk liraya inmiş. Ülker markasının çikolatalı gofretleri de indirimde. Fiyatları da yedi lira doksan kuruşa inmiş. Bir de Piko çikolatalar var. Bunların fiyatları da beş lira doksan kuruşa inmiş. Ve Tarım Kredi markasının dana kokteyl sosisleri de indirime girmiş. Bunlar da iki yüz gram. Fiyatı da elli dokuz lira doksan kuruşa inmiş. Burada ise Arıcı diye bir markanın tost peynirleri var. Şöyle bunlar da bir buçuk kilogram. Dilimli ve yarım yağlı bir peynir. Fiyatları da iki yüz doksan dokuz liraya inmiş. Tarım Kredi markasına ait taze beyaz peynirler de indirime girmiş. bir kilogram ve tam yağlı peynirler. Fiyatları da yüz otuz dokuz liraya inmiş. Ve burada da fındık parçacıklı kakao kremaları var. Tarım Kredi markasına ait ve dört yüz gramlık kavanozlarda. Fiyatları da doksan dört lira elli kuruşa inmiş. Bu haftada Tarım Kredi markasının yağlı sütleri indirime girmiş. Gördüğünüz gibi yüzde üç nokta bir yağlı sütler. bir litre ve fiyatları yirmi sekiz liraya inmiş. Ayrıca yine Tarım Kredi markasının iki yüz mililitre sütleri de indirime girmiş. Şöyle sade olanları var, yedi lira doksan kuruşa inmiş. Aromalı sütlerin fiyatı ise sekiz buçuk liraya inmiş.
Ve gördüğünüz gibi Tarım Kredi Anadolu markasının beş litrelik ayçiçek yağları da indirimde. Fiyatları da iki yüz doksan dokuz liraya inmiş. Kuru bakliyatlara baktığımız zaman iki tane üründe indirim görüyoruz. İlk olarak Osmancık pirinçlere bakalım. iki buçuk kilogramlık ve Tarım Kredi Anadolu markasının indirime girmiş ve fiyatı yüz on iki lira elli kuruşa inmiş. Ve bir de bir kilogramlık nohutlar indirime girmiş. Yine Tarım Kredi markasının ve fiyatları da kırk yedi lira elli kuruşa inmiş. Familia markasının ürünlerine bakalım. Kağıt havlular indirime girmiş. Bambu katkılı ve içerisinde on altı adet rulo var. üç katlı bir havlu kağıt, fiyatı da yüz elli dört lira doksan kuruşa inmiş. Ayrıca aynı markanın kırklı tuvalet kağıtları da indirime girmiş fakat burada kalmamış. Fiyatını da göstereyim sizlere. iki yüz yirmi dokuz lira doksan kuruşa inmiş. Burada ise Peros markasının yedi kilogramlık çamaşır deterjanları var. Hem renkler için olanı var hem de beyazlar için olanı var. kırk altı yıkama ve ikisinin de fiyatı iki yüz yirmi beş liraya inmiş. Ve Duru markasının katı banyo sabunları da indirimde. İçerisinde dört adet sabun var. Lavantalı çeşitleri de var gördüğünüz gibi. Fiyatları da yetmiş dokuz lira doksan kuruşa inmiş. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.